Haftanın beş günü aynı sofrada ailesiyle beraber yemek yiyen çocukların ergenlik dönemine geldiğinde madde kullanımının çok çok daha az olduğu, hatalı davranışları yapmanın, kavgaya karışmak gibi çok daha az olduğu, böyle çocukların sosyal etkileşiminin daha kuvvetli olduğu, görgü kurallarını daha kolay öğrendikleri, kendilerine güvenlerinin daha yüksek olduğu birçok araştırmayla ortaya konmuş. Aslında bizim sofraya koyduğumuz sadece bir tabak değil, aslında bizim sofraya koyduğumuz çocuğun geleceğindeki karakteri oluyor bazen. O yüzden sadece aynı sofraya oturmak bile bazen çözümün bir parçası, bazen sağlıklı gelişimin bir parçası. Çünkü bizim kültürümüzde yemek de önemli, öyle değil mi? O tencerede pişen bir yemek olmuyor bazen. Tencerede pişen bir huzur oluyor. Ben hep diyorum, mutfaktan yayılan koku huzurun kokusu. Ben eve geldiğimde evden bir yemek kokusu gelsin, inanın çok mutlu oluyorum. Hakikaten. Çünkü bu evde bir hayat var, bu evde bir sofra var, bu evde bir yaşam var. Bunun göstergesi bence bu. O yüzden çocuklarla beraber sofraya oturmaya özen gösteriyoruz ve o sofraya asla telefonu koymuyoruz.